Gördüm ben sizi, biz de şu kamelyon.
Hayır yani o zaman biz
Kiminin de mesela pastırma ağacı var. Onlar pastırma çıkıyor. Kiminin işte böyle
İrem var. İrem, ha, İrem bir kısmı suluyor. Domates gitti işte.
Zaten burası çok önemli. Afet toplanma merkezi burada, aile sağlık merkezi burada, çocuk merkezi burada, sağlık ocağı burada. Yine aynı zamanda sol tarafımızda bostan var. Bostan burası. Yani Kadıköy'ün e, hem aktivite gerçekleştirdiği, hem sağlık hizmetini sağladığı, hem muhtarlık muhtarlıklar.
Son yeşil alanımız Moda Bostanı, Caferağa Muhtarlığı, Moda Aile Sağlık Merkezi, yüz on iki Acil Yardım İstasyonu, Kadıköy Belediyesi Temizlik İşleri Birimi, afet Toplanma Alanı da olan Şair Nefi Çocuk Parkı, halı sahalar, üç yüz araçlık açık otopark ve afet istasyonlarının yer aldığı on bir bin yedi yüz yetmiş beş metrekare büyüklüğündeki Caferağa Afet Koordinasyon Alanımız elimizden alınmak isteniyor. Ali Oğlu Hüseyin Vakfı'na ait bu parsel için İstanbul Vakıflar ikinci Bölge Müdürlüğü Kasım iki bin yirmi dörtte ilk ihale ilanını yayınladı. Ertesi gün ilan yayından kaldırıldı. Aralık iki bin yirmi dörtte müdürlükten dilekçeyle bilgi talep ettim. Taşınmazla ilgili değerlendirmelerinin devam ettiği cevabını aldım. Kadıköy Belediyesi ve Kadıköy Kaymakamlığı'nı bilgilendirdim, desteklerini rica ettim.
Çeşitli toplantılarda dile getirdim. Sayın Kaymakamımızın desteğiyle İstanbul Valisi'ne şahsen aktardım. Valinin yönlendirmesiyle Kadıköy Kaymakamlığı müdürlüğe yazı yazdı ve otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihli bir yazıyla taşınmazın değerlendirmesinin Vakıflar Meclisi'nde devam ettiği cevabı alındı. Bugün ihale dokümanını incelediğimizde görüyoruz ki aslında Haziran ayı ortalarında Vakıflar Meclisi çoktan kararını vermiş, bakanlık olurunu almış ve süreci başlatmış. Hem kentsel hem de üçüncü derece arkeolojik sit alanı içinde olan Caferağa Mahallesi'nin nefes aldığı son yeşil alanı yirmi beş Ağustos ilan tarihli bir ihaleyle lüks bir konut sitesine dönüştürülmek isteniyor. Mevcut imar durumu fonksiyonları, belediye sabit pazarı, otopark, çocuk bahçesi ve oyun alanları olan parselle ilgili devam etmekte olan planlama çalışmaları kapsamında kamu yararına kullanımını değiştirecek bir tadilat öngörülmediğini biliyoruz. Yine bildiğimiz kadarıyla ihale öncesinde ne İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden, ne Kadıköy Belediyesi'nden, ne de İstanbul beş numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'ndan görüş alınmamıştır. Ortada böyle bir yapılaşmaya izin verecek bir plan çalışması olmadığı gibi onaylı bir avan projede olmadığı açıktır. Hatta ihale dokümanı incelendiğinde görülmektedir ki son yeşil alanımızda kat karşılığı inşaat yapmak isteyen taşınmazın sahibi vakfın ticari çıkarları dahi gözetilmemiştir. Daha pek çok detay verilebilir ama kısaca bu ihalenin usule aykırı olduğu kanaatindeyiz. Teknik detayları bir kenara bırakırsak, biz Caferağa Mahalleliler, Osmanlı'dan bugüne yardımlaşma ve dayanışma geleneğini yaşatan ve temel amacı kamu yararı sağlamak olan Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne sesleniyoruz ve diyoruz ki kamu yararı bazen gelirle bazen de doğrudan toplumun ihtiyaçlarına göre hareket edilerek sağlanır. Yapı stoğunun yüzde seksen dördü iki bin yılı öncesinden olan ve yapısal dönüşümün çeşitli sebeplerle ilerlemediği Caferağa Mahallesi'nde tüm afet koordinasyonunun yapılacağı tek açık alanımızın kamu yararına uygun olarak korunmasını istiyoruz. Sıradan bir günde bile yüz binlerce insanın bulunduğu Caferağa Mahallesi'ne biçilen bu kaderi kabul etmiyoruz. Depremin kader değil bir tehlike olduğunu biliyor ve risklerimizi azaltmak için iki senedir canla başla uğraşıyoruz. İhaleye konu olan parseli Caferağa Afet Koordinasyon Alanı olarak en verimli kullanabileceğimiz hale getirmek için çalışıyoruz.
Kadıköy Belediyesi'nin ihaleyle ilgili incelemeleri devam ediyor. İlgili Başkan Yardımcısının önümüzdeki hafta için verdiği randevuda on bir Eylül'de gerçekleşecek ihale öncesinden başlayarak atılacak adımları, yürütülecek süreci konuşmak için bekliyoruz. Biz Caferağa mahalleliler hem bu alanda fiziken hem de hukuken haklarımızı sonuna kadar savunacağız. Daha önce de yaptık, yine yaparız. Ancak biliyoruz ki bu ihalenin gerçekleşmesi için gerekliliği şartnamesinde de yazan plan tadilatları yapma yetkisini elinde bulunduran ve sürece etki edecek başka imkanları da olan yerel yönetimler bizden daha güçlü ve bu hatadan dönülmesini sağlayabilirler. Sonuç olarak biz sürecin takipçisiyiz. Son yeşil alanımızdan, kamu hizmetlerimizden, afet toplanma ve koordinasyon alanlarımızdan, kısaca canımızdan vazgeçmiyoruz. Bize dayatılanı kabul etmiyoruz. İnsanı, aracı, yapısı yoğun ve bu yoğunluğun yarattığı problemleri çözümsüzlük noktasına gelmiş mahallemizde her anlamda yoğunluğun daha fazla artmasına izin vermiyoruz. Bundan sonraki süreci bugüne kadar olduğu gibi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Caferağa Mahallesi adına Muhtar Mimar Hanife Dağıstanlı.